Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlar. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Evet arkadaşlar, bayramın üçüncü günü herkesin bayramını canı yürekten kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperim. Evet arkadaşlar, biz bugün ablamla bayramlaşmaya anamın yanına geldik. Ben geldim bayramın ilk günü bir geldim akşamın arkadaşlar. Çok duramadım. Ama yine de elini öptüm gittim. Dün de geldim, kıymasını çektirdim, dolabına koydum arkadaşlar. Bugün de bacımla geldim. Bacım yemek yapıyor. Yemeğimizi hazırlıyor, yani yemek hazırlıyor. Evet anacığım, sen de selamını söyle.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden hayırlı bayramlar. Hadi öptüm.
Hep Allah razı olsun anneciğim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Allah Neva'mızı da göstermiş olduk bu arada arkadaşlar. Neva var, Abdurrahim var.
Göster.
Abdurrahim var. Enes'ciğim sen de bir selam söyle annem.
Selam abilerim, ablalarım, yeni videomuza hoş geldiniz. Herkesin bayramı mübarek bayramı kutlu olsun.
Evet anneciğim.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin de gözlerinden öperim.
<laughs> Oldu o zaman.
Görüşmek üzere.
Ben bir yufka sulayayım gelim arkadaşlar.
Daha o ne? O adamı da kal.
Ama senin kafan açık mıydı?
Ha.
He, örtelim.
Ört anneciğim bir kafanı hadi. Evet arkadaşlar, Hümeyra da anneannesine bugün geldi daha. Kapı örtük annem zaten.
Gel lan.
Hıh.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne?
Bu tarafa gel biraz canım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Evet arkadaşlar, ben bugün aslında bayramlaşmaya gidecektim. Şöyle bir el öpeyim dedim. Onda geç oldu. Ee, Yusuf da yorgundu, yatıyordu. Aman dedim gari geçti dedim.
Akşama gidelim.
Akşama giderek dedim. Onda teyzem de gelmiş anneanneme. Ben de dedim teyzemin yanına giderim, annem gelin dedim. Ne hoşu da aldım, buraya geldim arkadaşlar.
Hanımlar sizin de bayramınız mübarek olsun.
Sizin de eşin, dostun, herkesin bayramı mübarek olsun.
Ben de karpuz yok da.
Allah razı olsun bacım. Evet arkadaşlar, geçen geçen sardığımız yaprak vardı ya. E, onu pişiriyor, düdüklüye koyduk. Ablam da et getirmiş, onu kavuruyor arkadaşlar. Ben de gidin bir yufka sulayayım. Ondan sonracığıma da Rabiş gelmeyecek mi la?
Ona, ona yap şuraya.
Anam gelmiş mi diye yazmışmış.
Yaz da gelsin, biter.
He.
Tabii şunun içine de bir tencerenin.
Evet arkadaşlar. Benim kara Rabia'm yine geldi. Ellerine sağlık.
Niye kara diyorsun sen?
Yaprağımız. Rabi öyle seviyor la.
Soyadımız, soyadımız kara ya.
Soyadı Kara ya. Rabia Kara. Satırı da karaya döndü arkadaşlar.
Kendi de kara mı?
E?
Kendi de kara ya.
Duyuyor musun Rabia?
Seninki kara mı da lan?
Sana diyor, kendi de kara diyor.
Ha pis.
Esmer güzeli benim kızım.
Ben de soyadı kara sandım.
<laughs> Vurdun mu?
Vurdum bir tane.
İyi yapmışsın.
Ben de anlamadım.
Kaşık
Ekmeğimizi de dülledim geldim.
verim mi yoksa öyle yiyeyim mi?
Bunun ne
Bak şu beyaz soğan bir hele sümüşte iki tane doğrar mı?
Kaşık verim mi diyorum?
Ben de düşecek gibi oldum.
Dur teyzem.
Bir hoş oldum.
Acıktın ya ana ondan.
Sabahın canım çekmek istemiyorum.
Ama saat kaç oldu bacım?
Mustafa çatal. Çatal.
Yandın mı?
Altı sıcağımış.
Ne yaptım Rabiş? Tuz attım, bir de yağ döktüm üstünden.
Hiç tuzu yok rahat bacı.
Kız bu yapraklar kimin?
E?
Bu yapraklar kimin?
Sevilin sardığı yaprak bizim.
Seni sardığın kız.
Yo.
Benim sardım değil teyzem bunlar.
Seni sardı.
Bunlar şey olmuş, şişirttiler.
Ha ayrı ayrıydı ne onun?
Bizimki ya. Üçümüzünki ayrıydı.
Sus ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu anayla kız acayip kalleş vallahi bak.
Bizimkiler kalem gibiydi.
Ama şuna bak hele. Şuna bak bu şey.
Dolma dolma.
O şey etmiş teyzem.
Kadın bu doğurmuş. <laughs>
Boşalmış teyzem o.
Teyzesi. Bizimkiler Merican gibiydi.
Şişmiş bir şimdi ne olacak?
Öf, sizinkinin içinde de ya yemeyecek yok teyze o.
Rabiş ilk üçte teyzen eniştene koy, Kemal'in eniştene de.
O zaman
Ee, sen oradan tabak al. Birazcık da yanına et koyalım.
Nerede nerede?
Hümeyra kamber götürsün. Öbür cincik tabağa koy. Akar onlar. Evet arkadaşlar. Yusufcan da.
Bir garip bir yere iki yerine.
Garip mi? Esas nasıl garipsin vallahi. Niye? Anan var, baban var, karın var, çocuğun var.
Dün kurbanı kesiverdiler maşallah karı kocadan ne?
Kaynanan var, kaynatan var. He.
Dilan'ı bulamadınız mı Dilan'ı?
Aa.
Dilan kim ya kız?
Dilan mı?
Ha.
Kuzen olurmuş ya.
Yüzüp gelmiş arkadaşlar, nasıl yanmışsın ya? Gamber de yüzebildi mi la?
Ya işte korkuyla girmiyor ki.
Alıştıraydın la.
Çok kişi varmışmış ya o tam.
Utanıyor, utan.
Ha yazık vay aslanıma be.
Geçen de öyle yaptı ya, babamla gittim.
O nerede ya kız?
Çekingen o da evde.
Niye gelmedi?
Nerede üstünü değiştiriyor.
Şey, kara gömlekti.
Üstünü değişmeye gitti o. <laughs> Onu çıkarttım da bugün tişört giydirdim çocuğa.
Ben de gideceğim.
Hadi git, hadi kurbanlarım ol.
Bari vallahi bu Gamber Enes.
Ben de demedim ki kayya dedim yani.
Tamam git üstünü değiştir de ondan sonra beraber gidelim kayaya.
Enes o sandırdı beni arkadaşlar, bugün sıkıldım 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 demekti.
Neyle gideceksin ki?
İnce babam belki motoru yapıyordur.
Yürüyerek Yürüyerek mi gideceksin?
Motor yine bozuldu.
He.
Babam yapmazdı.
Ben üstümü bir değiştirmeyelim. Hadi ben gidiyorum.
Kim yapar ya?
Hastaneye gidecek, kırılmış o.
Neresi yine?
Babam belki kay.
Saçına da fön mü çektin yoksa?
Sizin orada da aramış.
Yo vallahi daramadım.
Ses lan.
Rabia bir tane de şimdi de tabakta sulan doğru.
<laughs> Kafamda çek.
Ümüş oradan bir tabak yürümüş.
Gümüş tabak bir diyor.
Kız kaçtı kadar bak hele yeri.
Evet arkadaşlar, aman anne. Evet arkadaşlar. Anamın yemeğini de koyduk yatağında. Biz de öbür eve serdik. Burası çok sıcak hem de dar olduğu için. Burada yiyecek annem. Sen de otur git de dayın yanına. Hadi.
Hadi gelin.
Hadi oturun hep birlikte. Hadi sana afiyet olsun.
Yandım cayır cayır.
Hadi beraber olsun.
Ana yemek orada mı yeniyor?
He. Ne yap abi?
Beni çekme aman bacım.
Ana, sizi çekmiyorum anam diyor. Arkadaşlar işte böyleler işte, gördünüz değil mi? Evet, afiyet olsun hadi. Tuzum az olmuş, ne olmuş?
Güzel güzel.
Yalan atma, bir şey dedin de.
Ya şimdi
Evet canlarım, biz şöyle geldik. Annem ekmek suluyor. Ay kırıldı, nazara geldi.
Kezban teyzenizin canı yufka istiyormuş arkadaşlar. En iyisi yufkayı sulayayım da. Anacığım.
Bir anneme o somunu alırım anne ettim de anneannem canı istiyormuş arkadaşlar. Onun için şey yaptı.
O yüzden de annelerimizin kıymetini bilelim diyor ya hep yani sağ kıymetini bilin. Gitti mi bir daha bulamazsınız diye, gerçekten de öyle.
Anne şu sen bana diyorsun da sen renkli renkli yapmışsın halbuki.
Arkadaşlar Hümeyra'nın bir huyu var arkadaşlar. Şimdi kendisi kahverengi. Evimize geldi miydi yemenilerini bırakıyor.
<laughs>
Benim yemeniyi örtünüp gidiyor. Anne diyor bana demişsin de kendine ne yapma almışsın.
Lacivert bir yemenisi vardı.
Tövbe estağfurullah.
Aldım onu. Annemin kokusunu özlüyorum herhalde arkadaşlar.
Ha? Ne ya getiriyor, bir bakıyorum bunu bırakıp gidiyor. Bir bakıyorum lacivert alıp gidiyor.
<laughs> Ay. Evde de bir görseniz arkadaşlar ne?
Ama çok oldu kızım ya. Suyu çok gitti elimden.
<laughs> Evde de bir görseniz yemeni arıyorum. <laughs> Ondan sonra da bulamıyorum. Örtünüyorum. Geliyorum annemkinin değiştirip gidiyorum geri. Şeyimi de alın bari de topuzumu. Topuzumu da unutmuşum. Yusuf böyle dedi biraz dedi ilken şeydim. Dıhım dedi içeri dedi, gidelim dedi.
Bir şey olmaz.
Koyunları ben de tamam.
Gelene kadar akşam olur.
Onlar bugün Gambe'nin ikisi Kaygölü'ne gittiler arkadaşlar yüzmeye. Arkadaşlar çağırdı Yusuf'u. Hmm.
Nasıl bari bunu uğrar olmuş ya.
Fatoş'a bak.
Hı?
Fatoş'a baktı.
Ha, diyor ana teyzen. Yani Nihal'in kızlarıydı ya da Leman'ıydı diyor.
Daha ya Fatoş.
Buradan da Leman arkadaşıma, amcamın kızı olur. Anatlama, o da İsmet amcamın kızı olur. Kucak dolusu selam söylüyorum.
Leman ablama.
He.
Fatma teyzeme.
Fatma teyzen izlemezmiş.
Olsun söylerler.
Ben izlemem diyor. İzleyenlere söyle. <laughs> Fatma onlar da diyecek. Ee, selam olsun, bayramlar mübarek olsun. Ben diyor izlemem diyor, öyle şeyler izlemem ben diyor. Anaplam izliyormuş, Leman izliyormuş.
Ana teyzem bizim yanımızda abone oldu diye.
Kezban, Kezban yengem de yaklaştırdık arkadaşlar. O da sıkı takipçimizmiş. O da geldi. Çok sulamıyorum ya, yeter. beş altısını biz alırız.
Yeter ya.
beş altısı da burada kalır. Zaten annem buzdolabı çalışmıyor derin dondurucuda arkadaşlar. Öbürleri de şey.
Buzdolabının derin dondurucusu çalışıyor.
O da dar kızım.
Yani geç buzdolabı çalışınca o da çalışırdı.
He.
Pardon bilemedim.
<laughs> Anneciğim.
Şaşırdım biraz.
Şunu örtüm.
Evet arkadaşlar gömleğim bu da benim.
Alışsın güzelce arkadaşlar. Yemeğimizi yapalım. Yemeği de koydum. Bir yaprak sarması koyduk.
Et kavurması derken bir de çay. Bugün yine bir yere gidemeyecek. Vaziyet bunu gösteriyor.
Ee,
Yemek yiyeyim, çay içeyim diye kadar yine akşam olur.
aynen öyle. Arkadaşlar ya.
Ne amcama gidebildim, ne amalarıma gidebildim. Hiçbir yere gidemedim yani. Ne halalarıma gidebildim diye.
Terlik aldım arkadaşlar dört yüz liraya. Daha iki gün olmadan altı çekti sokul.
Onu diktir bari Hümüş.
Hani dikmeyle alakalı değil ki bu şey.
Diker de altını tutar bir yani.
Ne onun ismi kız?
Altı tutar.
Yapıştırma.
Tamam işte ben de diktir altını tutsun diyorum.
Diktirilir mi bilmiyorum ki.
Hani altını bırakmış diyordun ya.
He.
Onu diktirir mi?
Daha hemen hemen bırakmış o da daha kaç lira para ver.
Bir de sıcak var arkadaşlar. Acayip bunaltıcı bir sıcak var. Geç hadi sen.
Demek ki o adamın terlikleri iyi değil. Arkadaşlar şu terlik yükseğinden aldım, siyahından. Güneşe geçti. Şey diyor, pörüşürdü hani babam gelinki gibi.
Ee, babayım aldığını çekti böyle.
Ama ben bu mavim bak mesela güneşe de girdi, suya da girdi, ne pörüştü ne küçüldü büyüdü.
Hiçbir şey olmadı. Ne annem ne annem. Evet arkadaşlar, Enes'in canı da çok sıkılıyor. Şu telefonumu aldın mı?
Ha unuttum.
Maşallah annem maşallah.
Ben sen telefonun elinde telefon zannediyorum. Evet arkadaşlar o zaman görüşürüz.